Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Canan. Bugün sizlere çok güzel, muhteşem bir çorba yapacağım. Mercimekli balkabağı çorbası. Şu renge, kıvama bir bakar mısınız ilk önce? Ne kadar şahane bir çorba, tam kıvamında ve gerçekten çok muhteşem bir çorba oluyor. Özellikle ailenizi, arkadaşlarınızı, misafirlerinizi böyle bir çorbayla şaşırtabilirsiniz. Daha önce balkabağı çorbası klasik usulünü yapmıştım. İlginiz varsa burada tıklayabilirsiniz. Ama bu çorba içinde mercimek olduğu için onun biraz daha üst kısmında bence, hem sağlık açısından hem tat açısından. Besin değeri yüksek ve bol vitamini bir çorba olduğu için özellikle sonbahar ve kış aylarında bol bol yapılıp içilmeli. Tam sezonu bence. Genelde böyle üşüdüğümüz zaman ve grip olacağımız zaman vücudumuzu biraz daha kuvvetlendirmek için güzel, sağlıklı, faydalı çorbalara ihtiyacımız var ve bu da öyle bir çorba. Önce malzemelerimiz. Bir Hokkaido balkabağı gerekiyor. Bunu bulamazsanız bir kabağın dörtte birini veya yarısını kullanın. Kırmızı mercimek, süt, ben burada bitkisel süt kullanıyorum. Su, zeytinyağı, limon biraz, sarımsak, soğan ve baharatlarımız var burada. Kırmızı toz biber, kimyon, pul biber ve zerdeçal. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce soğanımızı küçük küçük kesiyoruz. Yani yemeklik küp şeklinde doğruyoruz. Sıra geldi sarımsaklara. Sarımsakları soymak için bıçakla biraz bastırıyorum daha kolay soyulsun diye. Ve ince ince kesiyorum. Şimdi sıra geldi bal kabağıma. Bal kabağımın ilk önce iki tarafından e, yani sap kısımlarını kesiyorum. Ve ortadan bölüyorum. Bu ortadan bölmede lütfen çok dikkat edin ve çok kalın bir bıçak kullanın. Üstten bastırın. Yani elinize çok dikkat edin lütfen. Bu e, işlem biraz tehlikeli. Ve şimdi bal kabağımın içini çıkarıyorum, çekirdeklerini. Şimdi bu Hokkaido çorbasının özelliği kabuklarını da kullanacağız. Ve o yüzden ben severek özellikle çorba yaparken Hokkaido e, bal kabağını kullanıyorum. Ve şimdi kabuğuyla birlikte küçük küçük dilimlere ayırıyorum. Evet, yarısını alıp böyle uzunlamasına keseceksiniz. İki elinizi de üst taraftan lütfen e, tutarak bıçağı, yoksa tehlikeli durumlar çıkabilir. Bir tenceremde soğanlarımı içine almıştım daha önce ve bir iki yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum içine. Ve şimdi soğanlarımı zeytinyağında hafif kavuruyorum ilk önce.
İyice soteledim. Yumuşak bir hal aldı. Şimdi e, soğanlarım yumuşayınca içine sarımsakları atıyorum. Ama ocağımı da kısıyorum sarımsaklarım yanmasın diye. Ve orta hararette sarımsakları da bir iki kere çeviriyorum. Ve şimdi kabakları içine alıyorum. Ve kabaklarımla birlikte sotelemeye devam ediyorum. Arada bir kapağını kapatıyorum. Biraz beklettikten sonra tekrar karıştırıyorum. Ve böyle de daha güzel bir şekilde soteleyebilirsiniz. Bunun işte soğanın bütün karamelize olması için böyle yapmanızda fayda var. Şimdi baharatlarını içine alıyorum. Ve yine hep birlikte karıştırıp soteliyorum. Evet, şimdi sıra geldi mercimeklerime. Daha önce suda beklettim. Yıkadım ve suda beklettikten sonra süzüyorum. Ve şimdi mercimeklerimi de içine alıyorum. Ve karıştırıyorum. Evet, şimdi de suyunu içine alıyorum. Suyun tam miktarını ve e, bal kabağımın e, gramajını da videonun altında size tam olarak yazacağım. Ve şimdi tuzunu atıyorum. Tam miktarlarını videomun altında YouTube'da bulabilirsiniz. Ee, bunun mesela suyu ve e, kabağın gramajı çok önemli. Bunun ikisini denkleştirirseniz çok güzel kıvam elde edebilirsiniz çorbada. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Yani tam kapatmayın taşmasın diye isterseniz. Böyle tam kaynadığı zaman tam kapatıp altını kısıyorum. Ve hemen hemen yarım saat kısık ateşte pişiriyorum. Yarım saat sonra kapağını açıyorum. Ve şimdi kontrol etmem gerek ilk önce kabağım ve mercimeğim pişti mi diye. Evet, kabağımı böyle alıp çatalla biraz böldüğüm zaman eğer yumuşaksa kabağım tamamdır. Mercimek de büyük bir ihtimalle zaten pişmiş olacak. Ve şimdi altını kapatıyorum ve püreliyorum. Yani bu da artık kıvamı veya parçaları ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar çok püreleyeceksiniz. Eğer çok e, fazla küçük taneler gelmesin diyorsanız daha uzun pürelemeniz lazım. E, ama böyle kıvamı sizin için yeterliyse böyle de yapabilirsiniz. Ben böyle seviyorum. Bizler böyle seviyoruz. Biraz hafif küçük parçacıklar da görülmesi lazım bence. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir kıvam ortaya çıktı ve bayağı koyu gözüküyor ama daha sütümüz vardı.
Ve şimdi sütümü ekliyorum. Bitkisel süt kullanabilirsiniz. Ben burada bitkisel süt kullandım. Çok güzel uyuyor bence. Ee, Asya usulü de aslında <laughs> o da çok ilginç. Onu da bazen yapıyorum. Hindistan cevizi sütü kullanıyorum. O da muhteşem bir tat veriyor. İsterseniz böyle de bir deneyin. Ama normal süt de tabii ki kullanabilirsiniz. Ve şimdi altını biraz daha açıp kısık ateşte sütüyle birlikte kaynatıyorum. Hemen hemen beş on dakika kafi. Diğer tarafta da şimdi, e, kabak çekirdeği aldım çiğ olarak. Bunları şimdi tavamda önce kavurmam gerekiyor. Bu tabii ki, e, ek olarak üzerine bir süs gibi ama aynı zamanda tadına da çok güzel, e, destek oluyor. E, bunu isteğe göre tabii ki kullanabilirsiniz. Kavrulmuş, e, kabak çekirdeği ama bence balkabağı çorbasına da kabak çekirdeği çok güzel uyuyor. Evet, şimdi çorbamı da size göstereyim. Sütüyle birlikte de bitmiş durumda gördüğünüz gibi. Şimdi kıvamı tam oldu. Yani eğer mesela koyuluğa göre sütünüzle birlikte kıvamını biraz daha, e, sıvı yapabilirsiniz. Eğer ama, e, kıvamı sıvıysa o kadar çok fazla süt eklemeyin. Ve şimdi de biraz limon sıkıyorum. Yani bu genelde pek, e, şaşırtıcı oluyor çoğu kişi için. Neden limon sıkıyorsun? Ama bunu mu-, muhakkak deneyin. Bu da biraz ekşi de içine girdiği zaman, e, özellikle kırmızı mercimekli bu balkabağı çorbasına çok güzel uyuyor. Evet, şimdi çorbam bitmiştir. Şimdi geçelim servise. Ben bunu nasıl servis ediyorum? Onu size göstereyim. Önce tabii ki tabağıma çorbamı alıyorum. Ve şimdi üzerlerine kavrulmuş kabak çekirdeğini üzerlerine gezdiriyorum. Gerçekten bu muhteşem gözüküyor ama tat olarak da muhteşem bir tat veriyor. Ve aynı zamanda eğer bulabilirseniz soya sosu olabilir. E, ve böyle de muhteşem gözüküyor. Tadına da uyuyor bence çok güzel soya sosu. Biz bu çorbayı Ekim ayından itibaren yapmaya, içmeye başlıyoruz. Bütün ailem çok bayılıyor. Ee, mesela genelde biraz böyle balkabağı çorbası tatlımsı bir tadı oluyor. Eğer o tadı pek sevmiyorsanız bu tarifi yapabilirsiniz. İçindeki mercimek ve içindeki baharatlar o tatlı tadının biraz daha azaltıyor ve çok farklı güzel bir tat ortaya çıkıyor. Muhakkak bu çorbayı denemeniz gerek. Umarım tarifim hoşunuza gider ve bana da bir beğeni verirseniz ben de çok sevinirim. Ve yeni videolarımı kaçırmamak için de bana abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.